Avusturya'nın en çok tüketilen tatlıları.
Bir düşünmem lazım. Kaiserschmarrn olabilir mi?
Evet, birinci sırada.
Okay, direkt bildim. Başka ne var? Başka? Krapfen?
Evet, üçüncü sırada.
Güzel. Başka ne var? Başka ne var? Palatschinken olabilir mi?
Mm-mm, listede yok. Kışın yenilen bir tane var.
Şun. Sachertorte?
Dördüncü sırada ama onu sormamıştım.
Okay.
<laughs> O da var ama.
Kışın yenilen yemek.
Evet, bisküvi tarzında.
Tatlı. Bisküvi tarzında.
Aya benziyor.
Bayağı benziyor. Ne olabilir?
Tamam, bunu geçelim. İkinci sırayı sorayım sana.
Okay. Tamam.
Daha çok böyle vanilya sosuyla yeniliyor.
Apfelstrudel.
Evet.
Okay.
Vanilya demişken o zaman kış tatlısını da bilirsin.
Kış tatlısı. Vanilyalı bir şey dedim.
Evet, adında var zaten. Weihnachten'da yeniliyor.
Ne olabilir ya? Vanilla Kipferl.
Evet, beşinci sırada ve altıncı sırada sence ne olabilir?
Okay.
Aynı ikinci gibi Strudel'le bitiyor.
Strudel. Apfelstrudel değil. O zaman bu da ne olabilir?
Değil.
Düşünmem lazım. Başka ne var ki ya?
O zaman altıncı sıradaki tatlımızı size soruyoruz. Yorumlarda cevabınızı belirtebilirsiniz.
Aynen.